Ali, sıradan bir adamdı. Hayatı, ailesi ve köydeki sakin yaşamıyla normal görünüyordu. Fakat karanlık bir gölge, yavaş yavaş hayatını sarmaya başlamıştı. Her şey, köydeki yaşlı kadının kapısını çalmasıyla başladı. Bu kadın, köyün en eski sakinlerinden biri olan Hüddam Fatma'ydı. Fatma'nın geçmişiyle ilgili pek çok dedikodu dolaşırdı. Cinlerle irtibat kurduğunu, onlardan güç aldığını söyleyenler vardı. Ama Ali böyle şeylere inanmazdı. O kadının ona bir uyarı yapana kadar. Fatma, Ali'ye derin, karanlık gözlerle bakarak, "Sana musallat olacaklar. Seninle evlenmek için geliyorlar. Önlem almazsan, seni kaybedeceğiz," dedi. Ali bu sözleri ciddiye almadı. Köydeki insanlar, Fatma'nın delirdiğini söylerdi. Ama o gece, Ali'nin hayatı değişmeye başladı. İlk başlarda yalnızca basit sesler duyuyordu. Rüzgarın uğultusu gibi bir şey. Ancak zaman geçtikçe bu sesler fısıltılara dönüştü. Gece yarısı uykusundan uyandığında, kulaklarında yankılanan bu fısıltılar giderek daha belirgin hale geliyordu. Zihni bulanıklaşmaya başlamıştı. Başta rüya gördüğünü düşündü. Ama sesler her gece aynı saatte geri dönüyordu. Ali artık uyuyamıyordu. Bir şeylerin peşinde olduğunu hissediyordu. Bir gece, gözlerini açtığında karşısında bir kadının silüetini gördü. Ancak bu sıradan bir kadın değildi. Saçları simsiyah, gözleri ise kocaman ve beyazsızdı. Kadın ona doğru eğildi ve soğuk bir sesle, "Seninle evlendik, Ali. Artık benimlesin," dedi. Ali dehşetle geri çekildi ama bedenini hareket ettiremiyordu. Sanki görünmez zincirlerle bağlıydı. Kadının sesi beyninde yankılanırken gözleri karardı ve bilinçsiz bir şekilde yere yığıldı. Sabah uyandığında yatağında yalnızdı ama kadının sesi hala kulaklarında çınlıyordu. O an anlamıştı. Artık cinlerle evliydi. Ama bu evlilik sadece bir başlangıçtı. Çünkü bu dünyadan değildiler ve Ali'yi tamamen kontrol etmek istiyorlardı. Gündüzleri bile hayal görmeye başladı. Kendi elleriyle çizdiği sembollerle dolu kağıtlar buluyordu. Kağıtlarda anlam veremediği Arapça yazılar vardı. Kendi iradesi dışında büyü yapmaya başlamıştı. Her geçen gün kontrolünü daha da kaybediyordu. Cinler ona bir görev vermişti. Ailesini feda etmek. Başta bu düşünceye karşı direnmeye çalıştı. Ama her direndiğinde geceleri cinler daha şiddetli bir şekilde saldırmaya başlıyordu. Odasında beliren gölgeler, kafasının içinde yankılanan sesler, onun delirmesine neden oluyordu. Geceleri yattığında cinler onu kendi alemlerine çekiyordu. Korkunç varlıklar, deforme olmuş yaratıklar arasında yürürken kendini gerçeklikten kopmuş hissediyordu.
Artık kendi dünyasında değil, onların dünyasındaydı. Bir gece, Ali'nin kontrolünü tamamen ele geçirdiler. Ellerine kan bulaşmış halde uyandığında, ailesinin cesetleri etrafında yatıyordu. Gözyaşları arasında boğulurken, cinlerin fısıltıları onu teselli ediyordu. Bizimlesin. Artık geri dönüş yok. Ali, kendi elleriyle ailesini öldürdüğünü anlamıştı. Ama zihni buna dayanamıyordu. Cinler onun ruhunu esir almıştı ve bu evlilik onu sonsuza kadar karanlığa sürüklemişti. Ancak cinlerin talepleri bitmemişti. Köylüler, Ali'nin tuhaf hallerini fark edince ona büyü yaptırmaya geldiler. Cinler ona kadim büyü tariflerini verdi. Köylüler, Ali'ye bu büyüler karşılığında para ödüyordu. Ali artık sadece bir insan değildi. O, cinlerle anlaşma yapan bir kara büyücüye dönüşmüştü. Onun eliyle birçok kişi felakete sürüklendi. Ama Ali, cinlerin kölesi olarak bu karanlık hayatı sürdürmek zorundaydı. Artık ne eski Ali kalmıştı, ne de insanlığından geriye bir iz. Köyde artık herkes ona Cinli Ali diyordu. Onun adı, karanlık büyüler ve cinlerle olan evliliğiyle anılır hale gelmişti. Bu hikaye sadece bir uyarıydı. Karanlık güçlerle oyun oynayanlar, er ya da geç onların kurbanı olurdu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.